Merhabalar, Kaptan Neşe kanalına hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu Ramazan'ın hem bizim için, hem ülkemiz için, hem dünya için güzel şeyler getirmesini temenni ediyorum. İnşallah Ramazan ayına layık bir şekilde hareket eder. Sevdiklerimizle beraber olamadığımız bu günlerde yine de Ramazan'ın feyzini içimizde yaşayabiliriz umarım. Ramazan ayı boyunca her gün bir menü ile geleceğim ve her gün farklı tarifler vereceğim. Bugünkü menüm patlıcan musakka, pirinç pilavı, ezogelin çorbası ve cacık. Öncelikle patlıcan musakka tarifini çok kolay bir şekilde yapacağız. Fırında yapacağız. Patlıcanın yağ çekmesi sıkıntısını yaşayanlar, diyette olanlar, Ramazan'da kilo almak istemeyenler için bu kurtarıcı ve pratik bir tarif olacak. 4 adet patlıcan kullanacağız. Patlıcanlarımızı videoda gördüğümüz gibi halka halka keselim. Ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine sırayla dizelim. Bu şekilde 2 tepsi patlıcan pişireceğiz. Yani her bir tepside 2 adet patlıcanı pişirmiş olacağız. Zaten 10 dakika içerisinde kolaylıkla pişecek. Dizdikten sonra üzerine hafif zeytinyağı gezeceğim. Ve bir fırçayla bu zeytinyağını patlıcanların her tarafına süreceğim. Önceden ısıttığım 200 derece fırında fırının en üst teline yerleştirerek 10 dakika pişireceğim. Oldukça çabuk pişecek, dikkatli olun. Patlıcanlarımız çok kuruyup çok yanmasın. Çünkü bir de etiyle beraber pişeceği için bizim için böyle bir hafif ölmeleri yeterli. Gördüğünüz gibi 10 dakikanın sonunda böyle hafifçe pişmişlerdi. Onlar kenarda beklerken ben şimdi kıymalı kısmımı hazırlıyorum. Burada 300 gram kıymam var. Kıymamı önce yağsız bir şekilde yanmaz tavada şöyle bir soteleyeceğim. O sotelenirken de ben sebzelerimi doğrayacağım. Bir adet kuru soğanı ince ince doğruyorum. Ardından biberlerimi doğrayacağım. 2 adet yeşil biber, bir tane de kapya biber tercih ettim ben ama kapya biber zorunlu değil. Yeşil biber de doğrayabilirsiniz 3 tane. Bunu da yine minik minik doğrayacağız. İçindeki çekirdekleri ayıklıyorum ben. Size de tavsiye ederim ayıklamanızı. Yeşil biberlerimizi de ince ince doğradıktan sonra kırmızı biberimi ince ince doğrayacağım. Bu aşamada bir şey belirtmek istiyorum. Oldukça kolay bir tarif olacak. Fırında piştiği için de çok az yağla pişecek. Diyete uygun, ayrıca Ramazan'da da iftarda bize ağır gelmeyecek bir menü olmuş olacak. Biberlerimi de doğradım. Etim kavruldu. Böyle kendi suyunu bıraktıktan sonra içerisine soğanları ve biberleri ilave ediyorum. Ve birkaç dakikada bu şekilde soteliyorum. Bu aşamada içinde hiç yağ yok. Zaten kıymanın yağı yeterli olacaktır inanın.
Hafif bu sebzelerle soteledikten sonra cızırdamaya başlayacak. O anda yağ istediğini anlayacaksınız ve içerisine bir tepeleme yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Normalde patlıcan yemekleri çok yağlı ve çok ağır olur. Ama bu metotla hem şahane lezzette bir patlıcan yemeği yiyeceğiz hem de oldukça az yağlı bir yemek olacak. Yağımı da kavurduktan sonra içerisine tepeleme bir yemek kaşığı salça ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ilave edeceğim. Bu tarz yemeklerde biber salçası çok yakıştırıyorum ben. Eğer siz de denemek isterseniz tavsiye ederim. Çok güzel oluyor biber salçası. İkisini karıştırıyorum. Salçanın kokusu hafif çıktıktan sonra içerisine domates sosu ekleyeceğim. Benim yazdan hazırladığım domates soslarım vardı. Burada domates sosundan önce tuz ve kekik ekliyorum. Kekik bu yemeğe çok yakışıyor. Tavsiye ederim. Bu arada baharat kısmı tamamen zevkinize bağlı. Kimyon ve pul biber de ekleyebilirsiniz. Domates sosuna geleyim ben. Domates sosu benim yazdan hazırladığım konserve sos. Ama elinizde yoksa 2 tane domatesin kabuklarını soyup küçük küçük doğrayıp da ekleyebilirsiniz. Çünkü patlıcan bu musakkayı yaparken su kullanmayacağız. Domatesin ve sebzelerin suyu bizim için önemli. Fokur fokur oldu, güzelce pişti. İçimiz de piştiğine göre şimdi birleştirme kısmına geçebiliriz. Bir borcam ya da böyle bir fırın kabı kullanıyorum ben. En alta hiç yağlamadan direkt azıcık pişirdiğim patlıcanlarımı gördüğünüz gibi diziyorum. Hafif şöyle üst üste gelecek şekilde de dizebilirsiniz. Onun üzerine kıymalı karışımımdan diziyorum. Bu işlemi üst üste gelecek şekilde tüm harçlarım bitene kadar devam edeceğim. Benim fırın kabım biraz küçük olduğu için 3-4 kat oldu. Ama daha büyük yayvan kaplarda 2 kat kadar yeterli olabilir verdiğim malzemelerle. Gayet de güzel olur, emin olun. Kalın ya da ince olması önemli değil. Sadece pişme süresini etkileyecektir. Zaten tüm malzemelerimiz önceden de piştiği için pişme ile ilgili bir sıkıntı olmayacak. Bu malzemelerimizin tamamı fırında harmanlanacak sadece. Fırınımı önceden ısıttım. Ben bu işlemi yaparken fırınım ısınıyordu 200 derecede. Telimi en altın bir üstüne yerleştirdim. Bu şekilde koyacağım fırın kabımı içerisine. Tüm bu işlemlerim, sıralama işlemlerim bittikten sonra üzerine bir alüminyum folyo kapatıyorum. Yaklaşık 30 dakika kadar pişireceğim yemeğimi. İlk 15 dakikası üzeri kapalı pişecek. Son 15 dakikası ise alüminyum folyoyu kaldırın ve hafif üzerinin de kızarmasını bekleyin.
Böylece şahane bir şekilde patlıcan musakkamız fırından pişmiş bir şekilde gelecek. Patlıcan musakkanın yanına en çok yakışan yemeklerden bir tanesi pirinç pilavı. Benim musakkam pişti geldi. Yanına böyle bir pirinç pilavı ve musakkamı koyuyorum. Oldukça güzel ve doyurucu, lezzetli bir yemek oluyor. Ve patlıcanlı yemeklerin yanına en çok yakıştırdığım şeylerden bir tanesi de cacık. Cacığı da unutmazsınız. Ramazan'da da çok güzel olur. İçimizi de ferahlatır. Pirinç pilavım, patlıcan musakkam ve cacığım şu anda yemeğe hazır. Bir diğer tarifim ezogelin çorbası. Şimdi çorbanın tarifini vermek istiyorum. Bu da oldukça lezzetli ve çok sağlıklı çorbalardan bir tanesi. Yapımı da yine oldukça basit bir çorba. Hemen şimdi geçelim. Bu arada verdiğim menülerle ilgili tüm malzeme listesi aşağıda var. Belirtmek istiyorum burada da. Malzemelerimiz 2 yemek kaşığı pirinç, 2 yemek kaşığı bulgur ve 2 yemek kaşığı mercimek. Bunları önce yıkanacak olanlar yıkayın. Diğerlerini bir böyle pişirme tavasının içerisine alın ve üzerini geçecek kadar sos ekleyip yaklaşık 10 dakika kadar pişirin. Bu ön pişirme işlemi bizim çorbamızı yaparken işimizi kolaylaştıracak. Zaten çok kısa bir sürede gördüğünüz gibi pişiyorlar. Çorbamız içinde de pişeceği için herhangi bir sorun yok. Bunlar kenarda pişerken biz çorbamızın diğer kısımlarını hazırlayalım. Burada 2 yemek kaşığı tereyağı var. 1 adet soğanı küçük küçük doğradım ve tereyağının içerisinde hafif kavuracağım soğanlarımı. Soğanlarım pembeleşmeye başladığı anda içerisine 1 yemek kaşığı un ekleyeceğim. Bir tepeleme yemek kaşığı olsun. Unumla da şöyle hafif soğanlarımı kavuruyorum. Ardından içerisine salça ilave ediyorum. Tepeleme 2 yemek kaşığı salçayı ekleyeceğim ve bir güzel salçanın kokusu çıkana kadar karıştıracağım. Ardından nane ilave edin salçanın kokusu çıktığı zaman. Bunların hepsini neden bir arada ilave etmiyorum derseniz nane çok çabuk yanar. O yüzden naneyi en son ekliyorum. Hepsi böyle harmanlandığı anda içerisine az evvel ön pişirmesini yapmış olduğumuz bakliyatlarımızı ekliyorum. Ve hafif şöyle bir salçayla bütünleşmesini sağlayacağım. Bence bu şekilde tatlar birbirine daha iyi geçiyor. O yüzden bu işlemi diğer yemeklerimde de uyguluyorum.
Salçayla bütünleştiği anda içerisine su ilave ediyoruz. Yaklaşık 4 su bardağı ama kontrollü bir şekilde ilave edin. Eğer kemik suyu varsa bu çorba çok çok daha lezzetli olacaktır. Ben kemik suyu mutlaka kullanırım. Özellikle Ramazan aylarında. Size de tavsiye ediyorum. Çorbam böyle fokur fokur kaynamaya başladığı anda artık pişmiş demektir. Zaten daha önce de haşladığımız için bakliyatlarımızı sorun olmaz. Çorbamız da servise hazır. Böylece Ramazan'ın birinci günü için böyle 3 farklı yemek tarifi verdim. Hepsi birbirinden güzel ve seveceğiniz yemeklerdir umarım. Ramazan'ın her gününe ait böyle bir menüm olacak. Kanalıma abone olur ve beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tarifimi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.